Arkadaşlar, sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar arkadaşlar, yeni bir csgonet videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Tam top skin çıkacaktı ki CSGO.net'e son anda çevirebildim. 195 dolarlık bir bonusumuz, 528 dolarlık da bir bakiyemiz var. Baktığım zaman hala yeni bir kasa gelmemiş maalesef. O yüzden kendi kasamla açarak bu videoya girişimizi yapmak istedim. Şöyle 9 dolar verdik, 20 dolar aldık. 10 numara 5 yıldız. 9 dolar aldık, 11 dolar aldık, 6 dolar, 8 dolar. Direkt yuvarlayacağım, 10 dolar diyelim, 6 dolar, 6 dolar. 89 dolar! Kendi kasamdan ilk kez bıçak çıkardım ya. İnanamıyorum abi. 2 dolarlık kasadan bıçak çıkardım. Hem de kendi kasam. Ulan var ya bak, binlerce on binlerce kez açtım belki de, ilk kez şu anda bıçak çıkardım ya. O kadar sevindim ki bu bıçağı envanterime çekip ömür boyu saklamayı düşünüyorum. Oh be. Bak, bir sürü izleyicim bu bıçaktan çıkarıp bana SS attılar. Ama ben kendim çıkaramamıştım. Allah'a şükür sonunda bir tane bıçağı çıkardım şu kendi kasamdan. O yüzden aşırı mutluyum. Sizler de sadece 2 dolar verip bu kasamdan açabilirsiniz. İçeriğini görüyorsunuz zaten. Kullanmayacağınız skin yok arkadaşlar. Şöyle bakın abi. AWP skin'i 57, Mac'ten her türlü kullanabilirsiniz. Gerçekten aşırı sevindim. 511 dolarla devam ediyorum. Umarım yanlışlıkla satmam. Ona çok dikkat edeceğim. Biraz da Cyberpunk kasası açalım madem. Şimdi düşük bir bakiyeli kasadan bıçak çıkardığım için pahalı kasa açmam lazım. Çünkü daha geleceğini düşünmüyorum yani. Ucuz kasalardan bize bir şey çıkmaz abi. 72 dolar mı? Ulan yanlışlıkla sattım ya. 67 dolarlık Hyper Beast geldi. Bak, ucuz kasalardan güzel şeyler çıkarmaya başladık uzun zaman sonra. Şu Cyberpunk ve FBTV kasası açtım. Gayet iyi itemler çıktı. Sizler de açabilirsiniz. Şöyle Red to Profit açalım biraz da. 50 dolar üzerini bekletip onlara upgrade deneyeceğim her zaman olduğu gibi. 4 dolar. 50 dolar veriyoruz, 4 dolar geliyor. Kafayı yedi site ya. Evet, bu kasayı da bırakıyorum ve Rain Man kasasıyla devam ediyorum. Diyecektim ki vazgeçtim. Bir tane T-Case var arkadaşlar. Sadece 40 centlik bir fiyatı var. Buradan full enjektör çok fazla çıkıyor diyorlar. Çok fazla çıkıyor diyorlar ama bakacağız çıkacak mı bize?
Sana çıkmıyor.
Şöyle açıyoruz. Açıyoruz. Açıyoruz da açıyoruz abi. Hadi 4 cent. Ulan harbi ibnenin bel kemiğinden yapılmış. 1 dolar, 4 dolar. Bu arada 1 dolar veriyoruz ama bazen 4-5 dolar gelebiliyor. 2 dolar. 2, oha 0 cent. 4 dolar geldi mesela. 3 tane açabiliyoruz tekrar bu kasadan. Yani son bakiniz kaldıysa onunla bunu deneyebilirsiniz. Bize çıkmadı ama belki size çıkar. Abi adam ananı ya, kelebek Doppler çıkardı abi. Şansına boydan gireyim moruk. Ben bu adamı takip edeceğim.
Oha, ne diyor?
Aynı şekilde devam ediyorum kasa açmaya. 432 dolarlık bir bakiyemiz var hala. Biraz pahalı kasalardan açacağım. Bu yüzden Squidward'a geliyorum. 4 tane yavaşça yapıştırıyorum abi. Şuradan bir tane bak. Çok fazla değil. Bir tane Fire Serpent.
Bak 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 bak. Bak geldi para.
Ulan anasını avradını satayım ya. 81 dolar, 73 dolar, 55 dolar, 62 dolar. Oğlum bu kasadan eskiden onlu onlu açarak anasının nikahı gibi kar ediyorduk ama uzun zamandır öyle bir şey olmuyor. Biraz da Elon Musk açayım ya. Harbi biraz da bir Elon Musk açayım. 37 dolar. Son bir açtık, 22 dolar geldi. İki tane daha açtık. 9 dolar. Yani ananın nikahı diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. 9.8 dolara son bir tane Rain Man kasası açabiliyormuşum. Hemen açalım. Kalan itemleri de upgrade ile deneyelim bakalım ne kadar katlayabileceğiz. Glock Fade gelmedi tabii ki de. Gelir mi hiç?
Aga be İsmail abi, yak yak yak.
Şimdi envanterde bayağı bir item oldu abi. Bunları tek tek bıçağa deneyeceğim. Gelmedi. Bir de 0 attık. Hiç problem değil. 57 şansla gelmedi hem de. Kesin var ya 58 şansla denesem gelirdi. Aha da bu geldi. Güzel. 2'de 1 yaptık böylelikle. Aynı şekil devam ediyorum ve buna basıyorum abi. Bu şu anda gözüme çok tatlı gözüktü ama bu da geldi. Oh, bu da geldi. Süper. Kendi bıçağımı basmayacağım. Onu unutacağımı düşünüyordum ama 90 dolara bir de şunu deneyelim lan. Stiletto Knife gerçekten 10 numara 5 yıldız bir bıçak. Fakat ah be. Neyse abi gelmedi, yapacak bir şey yok. 87 idi. 120'ye denersek olur bu iş. God Knife Fade'e bastık ve ağzına sıçayım dur ya. Ucu ucuna gelmedi abi. Neyse bunları da 150'ye deneyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok yani. Zarar ettik şu anda. Ve zarar etmeye de devam ediyoruz. Yani o bıçağı çıkaramayacaktım abi. Tüm şansımı o bıçakta kullandım. O zaman 250 dolarlık bir tane 29 şansla deniyorum. Umurumda da değil zaten. İşte budur be. 29 şansla efsane bir eldiveni aldık. Daha da basmayacağım. Şimdi bir önceki videonun çekilişini açıklayacağım.
İlk kazanan arkadaşımızı seçtim. Bu arada gerçekten sevindim ya. Kendi kasamdan bıçak çıkarmak 10 numara 5 yıldız oldu. Kerem Tokmak. Oğlum Kerem, bu kaçıncı kazanman lan senin? Yaklaşık bir senedir çok fazla kazandı bu arkadaş. Her videomuzu izleyip çekilişimize katıldığı için helal hoş olsun diyorum. İkinci kazanan kişiyi de seçtim. Bu arada kazanan bu arkadaşlar bana Instagram'dan bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını yazması gerekiyor. Son kazanan arkadaşımızı da şimdi seçiyorum. Kaan Artış oldu. Kaan Korul mu? Ne lan bu? Evet, bu kardeşimiz de takip ediyor görmüş olduğunuz gibi. Oğlum milleti çiziyorsun, beni de çiz ya. Bak benden bir tane kod kazandım. Beni de şöyle bir tane çizersen çok mutlu olurum. Seni öpüyorum Kaan'cığım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.